Evet arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlerle tavuk baget, yani internette dolaşan ismiyle ve yapılışı lollipop şekerine benzediği için tavuk lollipop yapacağız. Bir marine sosu hazırlayacağız. Şöyle birkaç saat bekleteceğiz. Barbekü sosumuz vardı. Bu barbekü sosumuzu yaptık. Bir miktarını kullandık. Şu daha sonra şöyle iki kaseye koyduk. İşte böyle ara ara yemek yaptığım zaman kullanıyorum. Bundan şöyle üç dört yemek kaşığı, şöyle bir çay kaşığı toz, iki yemek kaşığı soya sosu, hatta üç yemek kaşığı soya, bir çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve şöyle bir tatlı kaşığı kadar limon ekliyorum. Evet, şimdi bunları şöyle karıştıralım ve kenara alalım. Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarımızı <clears throat> şöyle ben bir tane ilk defa yaptığım için bir tane e, yaptım. Şimdi size de nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle görüyorsunuz, iç dış olacak. Yani şöyle bu hale gelecek. Şöyle durabilecek. Şimdi bir tane yapıyorum. Şöyle, şöyle tavuğumuzun şu kısmını şöyle bıçağa sokup şuraya, evet, şöyle bıçakla şurasını güzelce alıyoruz. Zaten burada oynak bir kemik var. Şu şekilde. Evet. Şimdi buradan da kurtaralım şu deriyi. Şöyle keselim. Zaten bir tane iki tane yapınca pratik olursunuz. Çok kısa sürede bunu halledersiniz. Hiç zor değil. Şurada görüyorsunuz sinirler var. Tendonlar. Bunları da alalım şöyle. Zaten onlar çiğnenmez. Çok sertler. Temizliyoruz. Evet, şuradan şöyle şuralardan güzelce aşağı doğru iniyoruz. Şöyle derinin içine bıçağı dürtüp şöyle kemik yanlarını iyice açıyoruz. Alt tarafa geçiyoruz. Alt tarafta da şöyle şu derinin şöyle etin kemikle birleştiği yerleri açıyoruz bıçakla. Şöyle şuralarını. Burada da zaten Oynak bir kemik var. Onu da rahat bir şekilde çıkarıyoruz, görüyorsunuz. Ve burada da aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle kemiğin etrafını yavaşça, elinize bir zarar vermeden bu yemeği yap, yaptıktan sonra severek yiyeceksiniz. Yanına patates kızartması da yaptığınız zaman, eğer soğan halkaları da yaparsanız, yanına bir de bir güzel bir içecekle beraber çocuklarınız da çok beğenecek ve sizden devamlı isteyecek. Görüyorsunuz. Bütün yerlerinden ayırdık, bağlantı yerlerinden, ama çıkmıyor. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı şöyle istediğimiz gibi yaptık her birini. Şimdi bunları bunları soslarımıza karıştıracağız. Evet, şöyle sosumuzu yedirirken hem içine hem dışına güzelce gelecek şekilde elimizle güzelce bandırıyoruz. Her tarafına sosu bulaştırıyoruz. Evet, şöyle üzerine streçle kapatıyoruz ve dolaba atıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu dinlendirdik, dolaptan çıkarttık. Ben tuz atmamıştım. Çünkü barbekü sosunda zaten tuz vardı. Bir de soya sosu kattığım için o da tuzluydu. Şöyle sosuna tadına baktım. Biraz tuz eklemem gerekiyor. Şöyle iki çay kaşığına yakın tuz ekleyeceğim. Şöyle bir buçuk çay kaşığı yeter. Ve bunu karıştırıp tepsiye dizelim. Arkadaşlar fırınımızı iki yüz derecede açtım. Bir tepsimizin üzerine de yağlı kağıt serdim. Tavuklarımızı buna sereceğiz. Ben e, bunun yanında hazır dondurulmuş patatesle e, soğan halkası aldım. Onları da ocağımda kızartacağım. Şimdi şöyle tepsimize dizelim. iki yüz derecede alt üst e, yanan ve fanlı fırınımıza atıyoruz. Arkadaşlar tavuklarımızı on beş yirmi dakika sonra fırınımızdan çıkaracağız ve üzerine şu hazırlayacağımız sosu süreceğiz. Hem daha kırmızı görünecek hem lezzeti bir kat daha artacak. Bunun içine ketçap ve hardal koydum. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ekledim. Şöyle bunu karıştırıyorum. Şimdi bunu kenara bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bir yandan beklerken de marketten şöyle dondurulmuş patates ve soğan halkası aldım. Onları kızartıyorum.
Evet arkadaşlar, on sekiz dakika, yaklaşık on sekiz dakika pişti. Görüyorsunuz şekillerini. Tam lollipop şeklinde oldu. Harika bir görüntüsü var ve üzeri de güzelce pişti. Ee, azıcık şöyle kenarından aldım. Çok lezzetli olmuş. Şimdi son on dakika daha pişireceğiz. Şimdi hazırladığımız sosu şöyle tavuğumuzun her tarafına bol bol sürüyoruz. Tekrar fırınımıza atıyoruz ve on dakika sonra çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuklarımız pişti. Çok güzel oldu. Nasıl kızardıklarını görüyorsunuz. Evet, yanına yazdan ayırdığımız vişne kompostosu da yaptık. Ve tadayım ben. Hmm. Arkadaşlar, sosun içine de geçmiş olması resmen bir lezzet patlaması yaratıyor. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Mutlaka deneyin.